Şöyle geliyoruz. Arkadaşımız burada saklı. Ama biz bulduk. Şuradan bir tane daha. Evet. Şöyle bir güzellik daha. Evet. Bulan herkes birbirini çağırıyor. Duyduğunuz üzere. Evet. Okan'ın bulduklarını almaya gidiyoruz şimdi. Hani? Oo. Okan şov yapmış. Güzel. Oo, iki tane. Hop. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır vallahi. Üç tane burada. Hemen koparalım. Yavaşça, nazikçe. Bunlar burada dursun. Hatta o dur bir dakika. Nereye dursun? Biz asıl güzellikleri kaçırmışız. Of of, kırdım. Heyecandan kameranın kadrajını sağa sola çeviriyorum. Neyse, bunlar dursun. Okan da bulmuş. Okan'ın yanına gidelim. Mayın tarlası gibi ha, basmaya korkuyorum. Üstüne basarım diye.
Şurada
Evet. Şunlar var.
Bir de karşıda.
Of. Okan turnayı gözünden vurmuş vallahi. Şu var. Of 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 of. Lan sen ne yaptın? Vur dedik öldürdün ya. Bir tane burada. Bir tane burada. Neyse. Devam. İşte nasip böyle bir şey. Daha önceden geçmişler buraya. Koparıp atmışlar. Ama onu gözden kaçırmışlar. Bu da bize nasipmiş. Hem de daha güzel.
Al bakalım. Güzel. Okan buldu ama ben bulmuş gibi yapacağım. En sevdiğim manzara olduğu için. Bir tane ikizimiz. Oo, ne ikisi? Of. Küçük bir ocak. Bir aile. Az kalsın üstüne basıyordum. Şu zavallıların. Oradan Okan'ın da yiyor sesleri geliyor. Ocak mı buldun? Bir tane kopar göstersene. Evet, gördünüz. Sepet yarı oldu. Burada bir güzellik gördüm. Gidiyoruz. Dikkatli adımlarla. Varsa başka üstüne basmayalım diye. Şu anki gördüğüm en büyüğü olabilir. Evet. Bakın. Nazikçe söktük. Çok güzel. Bunu söktük ama hemen şurada bir tane daha varmış. Gelmişken onu da alayım. Hoppa. Taşın altına gizlenmiş. Seni gidi hınzır seni. Oo, kırılmış. Büyürken kırılmış. Hem de kütür kütür ha. Taze bu. Küçük bir aile yakaladık burada. Bizden kaçmaz.